Dünya güzeli bir kız.
Söz verdin. Bizi babama götür.
Bence biraz dinlenin. Babanızın sizi böyle görmesini istemezsin değil mi?
Benim. Küçücük burunum benim.
Bence bu dondurma bir mucize.
O ne demek?
Annemlerin konuşurken duydum. İyileşmem için mucize gerekiyormuş. İşte yedikçe daha iyi hissediyorum. Bence dondurma mucize şekilde iyileştirecek beni.
Güzel. Ama eğer gerçek bir mucizeye inanmak istiyorsan bence kendine bak.
Neden? Ben bir mucize miyim ki?
Evet. Hem de en güçlüsünden. Çak.
Can'ın test sonuçları çıktı. Sonuçlar negatif. Hastalığı taşımıyor.
Hocam sen bana dünyaları verdin. Hocam dünyaları verdin. Allah'a şükür.
Anne anne biliyor musun ben bir mucizeymişim. Ali abi öyle söyledi.
Annem sen mucizesin, güzelliksin, canımsın benim. Eylül ablana hoşça kal de.
Görüşürüz Eylül abla.
Ne oldu? Niye öyle bir şey söyledin?
Mucize olduğunu mu? Öyle çünkü. Bir insanın öleceğini böyle büyük bir neşeyle karşılaması sence mucize değil de ne? Görüyorsun işte Eylül. Herkesin mucizesi farklı.
Benim işim mucizelerle değil, gerçeklerle.